Bugün sizlerle birlikte e, Sonic X Shadow Generations oyununun incelemesini yapacağız ama bu sefer arkadaşlar Shadow Generations'ta Sonic üç D L C'sini oynayacağız. Hadi bakalım. Ben bunları eskiden oynadım, yani bugün oynadım arkadaşlar, bitirdim. Ee, ama sizlerle bir inceleme yapmak istiyorum. Ee, bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar bu D L C'de Shadow'u Keanu Reeves seslendiriyor ve gerçekten arkadaşlar ses çok yakışmış.
Where am I now?
Ay çok pardon arkadaşlar. Neredeyim ben?
Uh, huh? Is, is that me?
Bu da ne?
Huh?
Ha? Ben başka bir form aldım.
Taken on another form? I feel as if I've left my own dimension. Hmm?
E burada da Gun geliyor arkadaşlar ve sonra işte böyle bölüm başlıyor.
Suspicious.
Ee, arkadaşlar bölüm yani oyun gerçekten bu D L C'de çok güzel görünüyor.
I should Looks like I have like this before.
Ve Shadow da gerçekten çok güzel görünüyor. Ses çok yakışmış diyebilirim.
Let's do this the ultimate power.
Hoppa.
It looks like how Maria described the earth.
Hoppa. Tamam. Akıcılık arkadaşlar çok iyi. Oyun çok güzel akıp gidiyor yani. Güzel. Hop buraya denk gelmeyelim. <clears throat> Ay tamam, birazcık yavaşlık. Hoppa. Hop tamamdır. Okey.
Chaos control. I need to find my way back.
Arkadaşlar ben şu anda Tokyo'nun neresindeyim ya? Herhalde hastane ya da otopark gibi bir yerdeyim. Yani öyle düşünüyorum. Hop.
Refuge, freeze.
Hoppa. Kaos kontrolü attık.
What are they doing here?
Burada zaten ara sahne. Yani sinematik.
Huh. What a waste of time.
Boom. Ee, arkadaşlar bu bölümü bitirdik tabi, boş boş kalmayacağız. Bunun etkinliklerini de yapacağız. Haberiniz olsun. Yani sizi bol bol bir e, bölüm oyunu bekliyor. Bunu arkadaşlar çok bana inceleme denmez. Yani benim şu andaki yaptığım şey hem oyunu göstermek hem de ufaktan inceleme. Zaten e, Shadow Generations'ta ve Sonic Generations'ta da aynı şekilde yapmıştım da e, tabii Sonic Generations çok güzel bir inceleme olmadı. Ben bunun farkındayım. E, ileride arkadaşlar sizlere çok ama çok daha güzel videolar gelecek, haberiniz olsun. Yani e, büyük videolar kapıda. Yeni dönemlerde bu videolar sizlerle birlikte olacak. Keyif almanızı diliyorum bu videodan. Ee, <clears throat> birazcık sesim kısık geliyor muhtemelen. Hoppa. Ee, bazen arkadaşlar çok birazcık yavaşlıyorsunuz bu kullandığınızda ama e, bazen hızlı oluyorsunuz. Mesela bir anda boost'u basıyorum. Şu an tabii hızlı değil yani çok fena. Tamam. Hop. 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 Ay. Tamam. Son sinematiğimiz. Hop. Bakalım S mi alacağız? Evet.
Ya kalp hastaneyim. Sen de durumun kritik olduğunu söylemiştin. Bak bunu söylemek hiç hoşuma gitmiyor ama bence bebeği kaybedebilir. O yüzden biraz daha beklesen daha iyi.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, D L C'nin ilk bölümlerini oynayacağız.
Ne olursa olsun
İlk önce balon patlatma görevi. Bence yani bunun yerine arkadaşlar bir tane buna yeni bir boss fight ekleyebilirlerdi. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ya da arkadaşlar e, Super Shadow'la mini bir boss yap oynayabilirdik. Güzel olurdu. Hem bizim gibi Sonic hayranlarının beklediği bir şey olurdu. Ama gene de böyle güzel yapmışlar diyebilirim. Tamam. Tamam. Hoppa.
Hop, zaman da aldık. Güzel. Hop. Hop hop hop. Tamam tamam. Şu anda topladık. Topladık. Alacağız arkadaşlar. S aldık. Arkadaşlar S aldık. Çok iyi. Çok ama çok iyi. İşte bu. Let's go.
Bir tane şey yapmış var ya senden başka yok mu? Sen kardeş gelmiş.
S S. Evet, bunda da S alırsak çok güzel olur. Ben bunda B almıştım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım Shadow'la iki yüz elli rings toplayabilecek miyiz? Ee, şöyle Chaos bir atıyorum. Güzel. Ay. Hop. Hop. Tamam. Güzel. Chaos bir. Mükemmel, mükemmel. Bakalım buna bastığımızda ne oluyor? Heh, tamam. Hop, çok göremedim. Hoppa.
This is the ultimate power.
Güzel. Tamam. Tamam arkadaşlar, alacağız. Büyük ihtimalle, hem de bayağı büyük bir ihtimalle. Dehşet büyük bir ihtimalle. Güzel. Ee, evet arkadaşlar, inceleme bu kadardı. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz e, abone olmayı, pardon like atmayı unutmayınız. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Video like atmayı unutmayınız.